Cano ber bicani te aziza berdileye ca xortani te mala mخراکر کل من ناوا کونایا دا هلانی خود کنده قوچانانی دوسا شیران دا te دانی هره بره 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 گورام بره وان به بابا قارشی چاوه مهندا کريه هره دست منو گورام مالیه
Evet.
Şu anda Atatürk Barajı'na doğru gidiyoruz.
Ben cevap bir dakika. Evet. Defol, defol çıkıyorum.
Karşı tarafta görmüş olduğunuz yer Atatürk Barajı'na ait
İlk çağırdım, ilk çağırdım. Evet. Yusuf. İlk çağırdım. Allah kurtarsın.
Türkiye'nin en büyük barajlarından biri.
Evet, devam edelim Atatürk Barajı'na.
Hatta barajı diye de bilinmekte.
Sonra buranın kuşu olmaya başlıyor, anladın mı? Burada yaşamaya başlıyor.
Ha.
Bu da şeye gidiyor. Ee, anlaşmanın ismini unuttum. Ramsar Sözleşmesi. bin dokuz yüz yetmiş bir İran. Biliyor musun? Su kuşlarını koruma sözleşmesi.
Nedir? Ha.
Abi dur abi.
Fotoğraf çekip geliyoruz.
Evet, e, Atatürk Barajı'ndayız.
Ha.
Biliyor musun bir şey yoksa? Ha? Ya ne yapıyorsun oğlum?
Dur dur.
Hadi gidelim. Fotoğraf çek.
Evet.
Yar gewre rebeleye ezeye çume bajare Diyarbakır bajar xoşeye serberjere lele rebeleyim.
Pertin çıkar.
<laughs> Büyük ihtimal.
Aynen bir fotoğraf çekelim mi? Kahvaltıya gidelim ama.
Evet.
Hadi gelin. Gelin hep beraber çekelim.
Sevgili Mehmet bitirmiş. Evet hacılar.
Sevgili arkadaşlar, şu anda biz Atatürk Barajı'nın bulunmuş olduğu alandayız ve burası e, belirtilen rakamlara göre yüz altmış dokuz metre derinlikte. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yapılmasıyla birlikte Şanlıurfa'nın Bozova ilçesinde bağlı bir e, oluşuma aitmiş. Tabi Adıyaman'a da yakın olduğundan dolayı burayı da çekip sizin görmenizi isterdim. Burada bir dinlenme tesisi var. Burada biz e, bir şeyler atıştıracağız. Daha sonrasında yolumuza devam edeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Ha şimdi söyle bir şey diyorlar. Yok, daha otuz üç kilometre yolumuz vardı.
İnşallah tarla yakmamışlardır.
Ee, ben ararım.
Ne bileyim. Sen çekmiyor video video.
Ya, bu da güzelmiş. Gel gel gel. Ay. Sen çeke çekiyoruz.
Orada çekeyim mi seni? Çekeyim mi?
Arkadaşlar burası burası Roma İmparatorluğu döneminde odalarmış değil mi?
Poz versene. Evet.
Kanka bak burada çok farklı odalar var.
Poz ver, seni bir tane çekeyim, poz ver.
Gel.
Yani bu taşları oyup kendilerine oda mezar.
Buradan bir taş hatıra olarak saklamak için alıyorum.
Derin sen benim fotoğrafımı çekmedin ha.
Gel kanka gel. Dur bu odaya bir girelim hele, bu odada ne var? Arkadaşlar şimdi burası Roma İmparatorluğu döneminde her biri oda olarak kullanıldığı için kendilerince bir takım işte yerler ayırmışlar. Ve burada yiyecek, içecek ihtiyaçlarını, hayvanlarının yine ihtiyaçlarını bu bölümlerde gideriyorlar.
Evet. Geldik bir oda mezarın iç yapısına.
Şimdi bu üst bölüme çıkmaya çalışacağız.
Evet. Sen kendini mi çekiyorsun yoksa?
Kendimi, çevreyi.
Ne? Evet, şimdi biraz.
Lan onlar mezar değil, oda.
Bunlar oda mezar.
Bak Roma İmparatorluğu döneminde daha sonra Hristiyanlara, Hristiyana dönüştükleri için Zerzevan Kalesi'nde olduğu gibi burada onları vaftiz etmek için büyük su havuzları yapmışlar. Çünkü daha sonrasında Hristiyan oldukları için büyük su havuzlarında vaftiz olmak zorundalar. O yüzden onların vaftiz olduğu havuzlar küçük değil. Daha sonra Hristiyan oldukları için büyük. Bu da size ek bilgi.
Teşekkür ediyoruz Devrim.
Ne demek valli? Bu karşı tarafta da caddeler.
Evet arkadaşlar, inemiyoruz. Neden inemiyoruz Devrim?
Ne bileyim ben. Tepelere çıktım.
Bizi öyle berbat yerlere getirdik ki. Ve ve abo. Bu manken ne? Bu manken canlı olmasın lan?
Hadi.
Evet, herhalde vaftiz suyunu koydukları su kabı olabilir ya da içtikleri su kabı.
Şimdi size çok garip bir şey göstereceğim.
Şu iskelete bak.
Burada canlı bir iskelet var.
İskelet canlı mı olur?
Bence
<laughs> Çok haklısın.
evet.
Baştan alıyorum ben buna.
Yok yok. Doğallık güzeldir.
Ya şu iskelete bakar mısınız? Evet. Şu şöyle şöyle kafasına odaklayayım. Evet. Bu zamanda Allah-u Teala'ya çok karşı gelmiş birisi.
Sen bunu şey mi benzettin? Ee, ya ne? Firavun? Sen diyorsun ki bu Firavun mu?
İskeletleri göstereceğiz.
Ben gösterdim.
Yine gösterelim ama şöyle şöyle şimdi.
Diğer ekip nereye gitti? Diğer tayfa?
Ha?
Diğer ekip nereye gitti?
He?
Diğer ekip nereye gitti?
Ne bileyim ben.
Şu anda Perre Antik Kenti'nde farklı farklı çerçevelerle sizlere görüntü sunmaya devam ediyoruz.
Evet hadi bakalım daha
Bir de vlogu buradan biraz kesin, biraz tepede çek.
ne görüntüler göndereceğiz. Sus Yusuf. Susar mısın? Evet yine oda mezarlar.
Burada sarınç var ha. Ay.
Bu ne bu?
Abi korkuttunuz biz ya vallahi. Allah çarpsın var ya, rüyama girecektiniz. He.
Buz gibi mi var burada?
Hani serinlemek için.
Kesin gireriz. Çok derin bir oda mezar veya herhangi bir amaçla kullanılan bir yere giriyoruz. Merdivenler çok tehlikeli ve şu an yukarıda hava çok sıcaktı.
Burası soğuk.
Değil mi? Fark ettin mi? En az dört beş derece, ne dört beş derece?
Çok soğuk.
altı yedi derece şu an. Ee,
Burada ne yapıyorlar biliyorsunuz? Kışın ya da yazın işte depolarını,
işte evet.
Beyler.
yiyeceklerini bırakıyorlar, kanka geliyoruz.
Eski erzaklarını saklıyorlar.
Bence sen de gelmişsin, buz gibi harika bir yer.
Ya ben girdim girdim ama Allah, Allah için bak gittiler ha.
E, biz girmedik kurban olayım, geliyoruz geliyoruz.
Tamam biz buradan geri dönüyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar şu müthiş yere bakar mısınız?
Ay düşüyorum.
Dikkat merdivenleri.
Ay.
Evet şurası.
Nasıl bir mimari harika.
Şurası ilginç.
İşte burada.
Şu yukarıda kuyu, evet kuyu
Tarafı su, alt, alt tarafı su, dikkat edin.
Her koyu mu?
tarafı aynen. Şu taraf kuyu.
Geç.
Ama hani su yok. Eski kuyu. Evet yine yukarı çıkıyoruz. Bu şu an hava şu an buz gibi şu an. Dondum.
Siz, ha, siz yukarıdan şey yapın, biz buradan geliyoruz.
Evet çıkıyoruz. Hadi tamam. Buz gibi içeri.
Serinledik ha.
Ah sıcak yiyorsun ya sıcak. Nereye gidiyoruz? Ha.
Bitti.
Oraya çıkmayacağız.
Yok yok oraya çıkmayacağız. Onlar indi aşağı. yüz elli defa dedim. Maşallah vlogunuz bir yerde bitmiyor ki.
Hadi vlog bu vlog.
Saksı al yerde.
Sakın sen vlog mu ya?
Burası bir ton yer var. Saksı alsa iki saatlik video olur.
Güzel yerleri aldı evet. Evet gel gel. Let's go.
Ah bir de bilsen vah ne.